İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Kimler spor yapıyor, bir elini kaldırsın bakalım. Heh. Bak, evet. Her spor yapan sporcumuzu böyle Yasemin ablanız gibi, Feyzullah gibi karşılamak istiyoruz. Evet, iki tane Balıkesir şampiyon güreşçimiz bizi ziyarete geldi. En son Hırvatistan'da iki tane sporcumuz milli güreşçi olarak bizi temsil etti. Balıkesir Büyükşehir'i temsil etti, Türkiye'yi temsil etti. Ve ikisi altın madalyaya güreşe güreşe zor müsabakalardan sonra sahip oldu. İkisinin de bahtı açık olsun. Olimpiyatlarda ikisinden de tekrar madalya bekliyoruz. Kurtdereli Mehmet Pehlivan'ın söylediği sözü unutmadan güreşsinler. Her güreştiklerinde başta Kuvayi Milliye şehri Balıkesir, sonra Türk milleti, Türkiye Cumhuriyeti'ni düşünsünler. Ben ikisini de tebrik ediyorum. Yüzümüzü arttılar. Balıkesir Belediye Sporumuza da bu imkanı sağladıklarından dolayı Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze de teşekkür ediyorum. Gerçekten Türkiye son zamanlarda herhalde bu olimpiyatlarda bu zirveye ulaşacak. Yaptığı yatırımların sonuçlarını almaya başladı. Bir Yasemin Adar, bir Feyzullah kolay yetişmiyor. Yağlı güreşte de iddialıyız. Yani Balıkesir pehlivanlar şehri olduğunu ispatlıyor.
Avrupa Şampiyonası'nda 6. kez önce memleketimi sonra Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil ederek altın madalya kazandım. Çok mutluyum, çok gururluyum. Spora ve sporcuya her zaman değer veren Yücel Başkanıma, kulübün Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne ve arkasından Spor Bakanlığı'na, federasyonumuza çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İkinci kez şampiyon oluyorum ben de. Genç bir sporcuyum. İnşallah ben de Yasemin abla gibi, diğer büyük şampiyonlarımız Taha abi, Rıza abi gibi ben de 6, 7, 8 nereye kadar götürebilirsem bunun mücadelesini vereceğim. Bizim bu mücadelemizde bu anlamda bize destek olan Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Her anlamda yanımızda. Milli takıma, milli takım hocalarımız, orada apayrı bir emeğimiz var. Oradaki hocalarımız, federasyonumuza bize destek olan her anlamda dualarını eksik etmeyen Türk milletine teşekkür ediyorum.